Azdavay yolundan herkese merhaba. Ne haber? Şimdi buradan vallahi kanyonuna gideceğim ama vallahi gideceğim. <laughs> Vallahi gideceğim. Oğlum. Azdavay 21 kilometre buradan. Küre Milli Parkları, Küre Dağı Milli Parkı ve Valla Kanyonu vlogumuzdan herkese tekrar tekrar merhaba diyoruz. Şimdi burayı gezip, yol çok pasif. Öncelikle şundan bahsedeyim. Yol çok pasif, araç yok yani giden o tarafa. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. Şu an ortalama olarak saat 12 falan olması lazım. 12-12.30, hiç bakmıyorum saate. Güneş sistemine döndüm. Güneş saatine, güneşe bakarak saati buluyorum. Güneş saati. Çok yoruldum. Yol çok sıkıntılıymış. Onu fark ettim. Onun dışında da gitmeye çalışıyoruz bakalım. Başladık. Boş yapmaya başladım ben yine.
Azdavay'dan herkese merhaba. Bugün Valla Kanyonu'na ve Küre Milli Parkı içerisinde birazcık gezi yapacağız sizinle. Önce bir gitmem lazım tabii. Gidebilirsem size göstereceğim. Gidemezsem gidemediğimle kalacağım gençler. Yok, bir şekilde gidelim. Şimdiye kadar gittik. Şimdiden sonra da gideriz herhalde. İşte bakacağız. Hadi gidelim. O zaman Çatak Kanyonu'ndan herkese merhaba. Şimdi Küre Dağı Milli Parkı içerisinde bulunuyoruz. Bu bölgede bir Valla Kanyonu, iki Çatak Kanyonu cam terası varmış. Önce Çatak Kanyonu cam terasına doğru ilerleyeceğiz. Ortalama mesafe şu an bulunduğum noktadan 4,5 kilometre asfalt yolu takip ederek gidiliyor. Tonlamayı niye öyle yaptım ben? Benim dönemim her zamanki gibi sıkıntılı bir dönem, eksilerini çekeceğim. Araç yok yolda. Şey dedim, şuradaki acaba ilkokula çantayı bıraksam da gitsem gelsem mi acaba? Niye olmasın? Evet, şu an bunu düşündüm ve yapacağım. Çantayı bırakacağım, yürüyemem bütün çantayla bu yolda. Hani şerefsize bakarız geçti. Arkadaşlar, ilçenin bu kısmında sadece siz ve ben varım. Kimse yok. Burayı da tıklattık, denedik ama yoklardı. 4 kilometre gösteriyor, 500 metre gelmişim. İlerideki evlerden birine bırakacağım. Yani şuraya bir yere saklayacağım çantayı. Artık bakacağız. Haydi. Az önceki eve baktım. Kimse yoktu. Köydeki, hani o bölgedeki o anaokulundan itibaren hani buradaki bu köylere kadar çok insan yok herhalde ve herkes bugün pazar diye herkes pazara gitmiş. Erkan abiye geldim, dedim ki böyleyken böyle çantamı şuraya bırakayım. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Arabayla çıkartıyor beni şimdi. Arabayla çıkartayım mı dedi. Şimdi seyir terasına gidiyoruz. Seyir terasını size çok kısa böyle gezdirip oradan hemen Pınarbaşı tarafına, Valla Kanyonu'na doğru devam edeceğiz. Erkan abi, hani hem videoda da teşekkür etmiş olayım. Çok sağ olasın abi ya. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, tabii ki ne demek.
Ben Artvin'den beri herhalde kalıcılık yaratacak en büyük iyiliklerden birini gördüm. Hani getiren oldu, çıkartan da oldu. Ama direkt hani çantayı bırakayım derken <laughs> ilk defa Erkan abi hani çıkarayım ben seni taksiyle. Şimdi çıkıyoruz. Hadi oraya gidelim.
6-7 şehir.
Hı hı.
Nereleri?
Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun, Sinop ve hani o şekilde devam ede ede buraya geldim. Buradan Valla Kanyonu'na devam edeceğim. Valla Kanyonu'nu da gördükten sonra hiç gelmedim abi.
Daha önce gelmiş miydiniz kanyon?
Hiç gelmedim. İlk defa geliyorum. Onun heyecanı da var aynı anda. Gerçekten çok güzelmiş buralar. Yani ben buraların böyle bu kadar güzel olacağını hiç düşünmüyordum. Rize'de böyle milletin yana yana aradığı böyle işte sakin orman içerisindeki tekli evlerin hepsi burada fazla fazla mevcut. Şuraya baksana karşı tarafa.
<laughs>
Allah'ını seversen ya. Şuraya bak, evler hala aynı eskilikte. Delirirsin, çok güzel.
Genelde köylerimizin bütün eski evleri bu şekilde zaten.
Abi çok güzel ya. Bütün yolu çekeceğim. Şu an net olarak bütün yolu çekeceğim, izlesinler. Çatak Kanyonu Medil Mağarası. Medil Mağarası'na soldan gidiliyormuş. Oraya da millet artık ben gidemeyeceğim, siz gidersiniz.
Diğer tarafta.
Benim yerime bana da fotoğraf falan atarsınız artık, mailimi falan. Evet millet, bütün yolu muhabbetli şekilde dinlediniz, gördünüz. Yolda izlediniz. Otopark var burada bir tane, ücretsiz. Daha sonrasında buradan sonra bu 300 metreyi yürüyorsunuz. Ve yol, şimdi bakmayın böyle ağaçlar kuru falan da hani siz büyük ihtimal güzel zamanında geleceksiniz. Yol yemyeşil, çiçekler açmış. Ben cefasını çekiyorum. Siz sefasını çekersiniz umarım. Hadi seyir terasına. Evet geldik. Şimdi şahıs normal 5 lira, öğrenci 2,5 lira diye geçmişler Azdavay Belediyesi. Büyük ihtimal burası da şeye dönmüş. Özel işletmeye dönmüş. 29 yıllığına falan kiralamışlardır ya. 49.
Kiralama değil. Belediyemiz kendi şeyle, imkanlarıyla devam ediyor hala.
Ha, kiralama yapmamışlar mı?
Yani kiralama yok zaten. Yine belediye imkanlarıyla belediye ilgileniyor yani.
İyi, o güzel olmuş. Gittiğim her yerde bir kiralama var. Öf! Öf! Manzaraya bak! Öf! Yankıya bak! Öf!
Manzarayı gördünüz millet. Efsane güzel. Buraya normalde ben ölü sezonda geldiğim için o komik sahneleri göremedik tabi. Şimdi az önce Erkan abiyle onu konuşuyorduk. Hani buranın asıl sezonuna falan denk gelsek. Abi gel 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 lütfen. Asıl sezonuna denk gelsek daha eğlenceli böyle videolar çıkacak. Şurada eli ayağı titreyenler falan. Ve Çin'de böyle bir video çekmişler. Köpek bile patilerinin üstüne oturmuş. Böyle gidemem gidemem yapıyor böyle. Sahibi tasmasından çekiyordu. Şimdi yukarıda böyle verandalı bir nokta var. Bir de oradan size göstereceğim buranın manzarasını. Ondan sonra devam edeceğiz. Fotoğraf terası diye zaten orayı göstermişler. Şöyle de ben tersten göstermiş olayım. Şimdi çok kısa bir oraya da ziyaret teşriflerinde bulunduktan sonra dönüşe geçeceğiz. Çatak Kanyonu'ndan ayrılırken dostlar, o seyir terasının olduğu noktanın 900 metre olduğunu öğrendim. Düşerseniz ölürsünüz. Nasıl söyleyeyim diye bir düşündüm. Düşerseniz ölürsünüz, düşmeyin. Sakın. Yani kesin ölürsünüz. Hani aşağıdan parçanızı, kafanızı sağdan, kolunuzu soldan toplarlar. Düşmeyin. Biz şimdi normal ayakkabılarla girdik tabi de. Normal şartlarda galoş giyiliyormuş. Yani işte temiz galoş, kirli galoş. Kaloş. Ha. Yavrum be. Ha, şeyden bahsedeceğim size. Az önce biz muhabbetini ettik. Engelliler için burada bir yol yapılıyormuş.
Yürüyüş yolu böyle işte.
Engelli parkuru diye geçiyor.
Ya tutarak geçmek isteyen, hani işte biraz böyle ailesi yardımıyla buraları yavaş yavaş gezmek isteyenler için tekerlekli sandalyede orman içerisinden geçip işte o manzaraları, orman içi manzarasını da göstermek adına, onları görmek, insanlara, Allah'ım çok yoruldum. Onları insanlara göstermek adına buradan böyle bir yürüyüş parkuru yapmışlar engelliler için. Fakat yarıda bırakmışlar. Şimdi sinirlenen mi size mi anlatan bilemedim. Sonra da gelmiş bunu yarıda bırakmışlar. Hoş mu? Hoş mu şu? Etik mi kardeşim? Etik mi yani? Ondan sonracığıma şimdi buradan Azdavay'a ineceğim. Azdavay'dan da Pınarbaşı'na Vallahi Kanyonu'na geçeceğim. Bu kadar boş yaptığım yeter. Hadi gidelim. Ulan ne güzel adamlar var ya. Gerçekten ya. Hiç güldü. <laughs> Buradan Pınarbaşı'na geçeceğim. Oradan Vallahi Kanyon 30 kilometre falanmış. Orada kaymakamdan veya belediye başkanından yardım isteyeceğim ki kaymakamdan isteyeceğim. Mesela Şavşat'ta sağ olsun Musa Bey bana çok yardımcı olmuştu. Kulakları çınlasın. Hem işte kahvaltı ısmarlamıştı. Hem işte güzel böyle bir video çekme vesile olmuştu. Şimdi umarım aynı güzel tavrı buradaki kaymakamlıktan da alırım ki alırsın dediler bana. Bakacağız. Dağınık ve bitik bir şekilde tam elimi arayolda videoyu atacakken bir abi geldi. Cenk adlı. Sağ olsun. O da buraya geliyormuş. Aldı beni. Getirdi. Kaymakamlığa geldim. Şimdi sponsorluk isteyeceğiz. Sadece araç sponsorluğu ve belki konaklama. Millet, sponsorluk olayımız okey. Bu diğerinden biraz daha farklı oldu sadece. Arada bir şey varmış.
Böyle sorunlu Valla Kanyonu şu an tadilattaymış ve biraz problemliymiş. O oraya giriş ve işte orası içerisindeki gezi durumu. Kaymakamlığa işte bütün mesuliyet bana aittir. Oradaki tehlikelerden işte gelecek zararların hepsinin mesuliyeti bana aittir gibi bir dilekçe yazdım. Şimdi içeriye kaymakam beyin yanına döneceğim. Ve işte ondan sonra burada bir çorba varmış. Ne çorbası? Kara çorba. Kara çorba. Kara çorbayı gidip tadacağım. Onunla alakalı size güzel bir küçük bir info vereceğim. Ondan sonra yarın burada Valla Kanyonu'nu gezeceğiz. Ilıca Şelalesi ve Horma Kanyonu. Bu üçünü birden gezmiş olacağız ve daha sonrasında Cide'den Gideros Koyu'na devam edeceğiz. Bir işleri halledeyim, döneceğim ben size. <laughs> Evet. Belediye başkanının yanına gidiyorum. Kaymakam Bey, Ahmet Bey sağ olsun çok yardımcı oldu. Belediye başkanına yönlendirdi. Şenol Bey'in yanına geçiyorum şimdi. Belediye başkanının adı Şenol. Aa, soyadını unuttum. Şimdi görüşmeleri sağladıktan sonra özel olarak isimlerini zaten geçeceğim. Şimdi buradan belediye başkanlığına geçiyorum. Burada her şey, yani her yer öyle söyleyeyim, çok yakın. Her şeyi çok rahat bulabiliyorsunuz. Kara çorba yemeye gideceğim. <laughs> En sevdiğim kısım burada yemek kısmı. Onu ta merkezden itibaren söylediler bana, git ye diye. Gidip güzel güzel şimdi çorbamızı tadacağız. Onu da göstereceğim ben size. Sponsorluğumu da almışım kardeşim. Kafamız rahat. Şimdi belediye başkanıyla görüşmeye gidiyorum. Canım üst seviyelerde takılıyoruz da. <laughs> Hadi bakalım. Orayı da halledip döneceğim ben size. Şimdi dağınık halde Şenol Bey'le görüştük, belediye başkanıyla. Gerekli işte info bilgileri için gerekli broşürleri aldıktan sonra şimdi Köylüm diye bir lokanta varmış burada, mantı evi. En güzel kara çorbayı orası yapıyormuş. Bu arada kara çorba bu ilçeye tescilli. Bayağı dünya çapında sadece bu ilçe için tescillenmiş. Şimdi gidip bir kara çorbayı tadacağız. Neymiş ne değilmiş bir bakalım. Mekana giriş yaptık. Çorbamız geldi. Çorbayı küçük göstereceğim size. Tadları çok merak ediyorum. Yani içindeki tarifini vereceğim. İçindeki malzemenin tadı nasıl olacak? Burada hiç görmediğim, duymadığım bir şey var tarifte.
Kızamık ekşisi ve işte hani 2 yemek kaşığı un tepeleme tarzında. Garip geldi bana. Şimdi size hemen bir çorbayı göstereyim. Sonra bir de tarifini göstereyim. Nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını. Ondan sonrasında gelip artık tadar mısınız? Kendiniz deneyip tadı almaya mı çalışırsınız? Size kalmış. Çorba çok güzelmiş. Gerçekten yani ben bu kadar farklı bir tadı olup yiyeceğimi düşünmüyordum. Rengine bakınca çünkü düşünemiyorsunuz öyle bir şey. Şimdi Peru peynirli mantı yiyeceğim. O da garip bir şey. İsim olarak bile garip yani, en azından isim olarak bile bir çekiciliği var. Şimdi bir de onu yiyip ondan sonra bir otel görüşmesine gideceğim. Eğer işler yoluna gider, oradan da sponsorluk alırsam bu gece otelde konaklayacağım. Yarın sabah 8.30'da geziye gideceğim. Geri kalan ayrıntıları zaten yarın konuşuruz. Şimdi ben mantıyı gösteriyorum size. Evet gençler, yedim, doydum. Tabii ki de doydum biliyorsunuz. Peruşkaymış. Asıl adı onun Peruşkaymış. Biz de burada Aydın abiyle bir muhabbet ettik. Aydın abi buranın sahibi, işletmecisi. Yıllardır burada insanlara çorbayı tanıtıyor, çorbadan ikram ediyor. Sıra benim kısmıma geldi. Ben Aydın abiyle beraber size burada 2 adet kara çorba, 2 adet de peruşka
Evet, çorbamızı yiyebilirler.
hediye ediyorum. Buraya bu videonun linkiyle gelen bir çiftimize 2 çorba, 2 de peruşka hediye ediyoruz. Yapmanız gereken şey zaten biliyorsunuz, videonun linkiyle Aydın abiyi buluyorsunuz. Ondan sonra yemeğinizi yiyip buraları gezip yolunuza devam ediyorsunuz.